Bölgemizde iki tane güç var. Birisi Türkiye'nin temsil ettiği istikrarı destekleyen, barışı destekleyen, diplomasiyi destekleyen, kalkınmadan, insanların refahından yana olan güçler ve Türkiye Cumhuriyeti bunun başında geliyor, bunu temsil ediyor. Bir de maalesef İsrail'deki Netanyahu yönetimi var. Her hal durumda kaosu desteklemeye çalışan, istikrarı bozan, yatırım ortamını, kalkınma ortamını zedeleyen, insanların refahına zarar veren maalesef bir İsrail yönetimi var. Dün yine komşumuz İran'a yönelik bir saldırı e, yapıldı. Hiçbir hukuki temeli olmayan, meşruiyeti olmayan bir saldırı. Ben İran halkına ve devletine buradan başsağlığı dilemek istiyorum. Hayatını kaybedenlere acılarını paylaştığımızı ifade etmek istiyorum. İsrail'in yaptığı bu saldırgan e, eylemler Gazze'de sürdürdüğü soykırım politikasını örtemeyecektir. Gündemi değiştirme çabaları başarılı olamayacaktır diye inanıyorum. Yine A B D ile İran'ın yürüttüğü nükleer müzakereleri bir sabote etme girişimi olarak da değerlendirmek mümkün bu saldırıyı. İsrail maalesef istikrarsızlık arıyor, istikrarsızlık peşinde ve hem bölgemiz için hem küresel barış için tehdit konumunda. Dolayısıyla uluslararası toplumu da İsrail'in bu sınır tanımaz, hukuk tanımaz, insani değer tanımaz yaklaşımına karşı gerekli tepkiyi göstermeye bir kez daha davet ediyoruz. Mutlaka istikrar kazanmalı, diplomasi kazanmalı, barış kazanmalı, refah kazanmalı. İnsanlığın da bölgemizin de buna ihtiyacı var. Bir an önce bu gerilimlerin düşmesi, Gazze'de ateşkesin sağlanması, insani yardımların Gazze'ye ulaştırılması ve bir yandan da kalıcı bir sosyal, kalıcı bir siyasi çözümün, iki devletli çözümün oluşması gerekiyor ki bölgemiz istikrara kavuşsun. Ya Allah, Bismillah.